Seri bir uçuş yapmamız lazım. Bir basarsan elimize kanka basarım. Hiç tutamayız onu da.
Bir şey olmaz. 3'e basalım hızlı. Gerisi kolay.
Kanser etti beni az önceki oyundaki şey ya. O. Salak bas ulan atlı okçu sark adamlara hiçbir şey yok.
Cerzik yazar bozuksa. Tayum busumuy. <clears throat> Geyik geyik geyik. Neredesin geyikçik? Aa buradasın. Gel buraya bakayım dostum sen. Tam bibedim baynım. Zanırçı baynım. Cerdik bodotum. Budur buduksu. Dem de koyun bulayım. Üf. Kanka burada kıyılarda fena koyun oluyor ya Emre.
Hemen karşıya geç Ömer, hemen karşıya geç. Ya kaç tane geçiş var acaba ya?
Baya var ya bu haritada. Üf. Üf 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 yani.
Derenin kenarına otlayla değil mi?
Derenin kenarına anok tutarım anok. Derenin kenarına da anok tutarım anok. Çıksam yüksek dağlara, çıksam yüksek dağlara da ağlasam yanok yanok. Ah budayım budayım, sereyim kurutayım. Ah budayım budayım. Lan ne fena koyun buldum ya maşallah. Maşallah maşallah.
Vurun şunu bakayım. Ondan sonra devam edin. Çerzik yazar bozuksu.
1, 2, 3, 4, tam 5 tane geçiş var.
Market şurada. Tarafsız. Tarafsız market aşağıda. Biz köşelerden yaparız herhalde trade ya.
Şu an kapatmaya çalışmayacağım.
Aslında geriden bir çit çekebilirsin şu an ya sadece. Arka trade'i sarkmasınlar diye. <clears throat> Kafana göre kanka. 3'e bassanız ya. Boş ver şimdi duvarımı var.
Ya üçü şey yapamam bu sefer. Ondan şey yapmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum.
3'e bas. Boş ver. İkimizin de 3'e basması lazım hızlı. Çerzik yazar bozuksu. Ya Allah belanı vermesin geyik gibi ya.
Tamam.
Yarası ya. Oo. Ya oğlum bunu artık yemiyoruzlar ya insanlar. Bunu niye yapıyorsunuz abi? Oğlum salak mısınız ya?
Kanka yolladım ben benim. Ha şey yapaymış lan buraya kule. Bu amına koydum çocuk. Kule yaptı kanka.
Kanka yapsın ya.
Sen fark etmedin mi?
Çok önemli değil.
Pembe Osmanlı mıydı? Yo pembe şey. Sarı Osmanlı.
İki tarafa yap.
Ne oldu ya?
İki tarafa yap marketi kanka. Ha, kötü oldu dedin, istiyorsan yapalım. Şey, birkaç tane mızraklı. Basayım kanka, yapalım şey yapalım, orayı yıkalım bir.
Mızraklım var da.
Yani orayı yıkmaya bir şey yok kanka. Basit.
Şu an 1200 et lazım.
Nasıl vurmuyor lan oradan ona? İlginç. O kaşina. Ben şimdi çiftler çiftler basıyorum mızraklıları. <clears throat>
Bende 5 tane var.
Böyle şuraya. Ben de bastım bir. Kaç olacak? 4, 8, 8, 16 mızraklı olacak. Kanka ben yolluyorum mızraklıları oraya. Gitsinler oraya bir. Gel sen de.
Ya buraya baksana. <laughs> Orası çocuğu biz.
Ben oraya gidiyorum. Mızraklar zaten bir süre sonra işime yaramayacak. Gideyim bari.
Bak bak. Yarasına bak.
Ya, okçu mu götürmüş oraya?
Hmm. Ha, bunlar bir şey yapamaz ya. Kötüymüş bunlar.
Kanka geldi ağır şövalyeleri ya.
Lan oğlum. Buraya alamaz herhalde bu kadar az şeyle de. Yarasına bak ya.
Şu anda kızlı bir güç yapacağım hemen.
Ha bak bu kötü oldu işte. Ticareti de fark etti şerefsiz.
Üçüncü çağ simgesini attım.
Ticareti fark etmesi hiç hoş olmamıştır. Hiç hoş değil. Gerçekten. Ya dayıcım sen hayırdır ya.
İyi rem yolla, şey yolla ya.
Rahatsız ya bu galiba.
Niye?
Ne bileyim ölüme yolluyor şeyleri.
Ama biraz arbeletçi de basacağım. Arbeletçi ne istiyor lan? 80 foot 40 gol. Okey.
Oo bu şey de geldi. Ha, şimdi sıkıntı işte. Gelmeyeydi iyiydi. Seni şunları senin oraya kaçıracağım mecbur. Ben nasıl 3'e basabiliyorum lan şu an?
Aa, ticarete de saatlik geç.
Bu oyun sanki biraz mokok olduk ya.
Lan oğlum. Vay ananı avradını şimdi, tövbe estağfurullah. Yarası ya. Oh. Allah da rem basmıyor geri zekalı. Bassa
Kanka ben bir ticareti korumaya şey yapacağım. Çalışacağım.
ne o? Ben onları keserim ya. <coughs>
İşsiz köpek kule yapmış oraya bir de.
Yarasına bak ya.
Yarası kim lan?
Ha? Hartebamış.
Niye WoW oynamıyorsun?
Ama bu bugün bayağı oynadım ya.
Kanka bu bir yere sur falan mı yaptı ya?
Nereye? Kanka adam şey upgrade'ini de verdi ya. Topuz upgrade'ini de verdi şerefsiz. Şimdi biraz benim adamlar vurmaya başlayacak. Ha bunun canı gitmiyor. Allah kitapsızın ya. Allah çok saçma ya. Ya şerefsizler öyle bir oynuyor ki sanki biz oyuna savunma yapmaya girmişiz ya. Harbiden darladılar bizi yani.
Lan o tüccarı öldüremeyeceksin oğlum. O tüccar gidecek. Güzel darladılar ya. Tebrik ediyorum adamları. Biraz daha Manguday bassam ben onları darlamaya başlayacağım mı? Onlar ekonomi yaptırmadı anasını satayım. Oha. Oğlum bu Roma'da nasıl bir ekonomi var köpekte ya? Kanka sen bunları halledersin. Ben şu yukarıdaki köpekleri öldürmeye gidiyorum.
Hangi yukarıdaki? He. Hallet hallet o ibneleri hallet.
Köpek ya. Tam bir köpek gibi oynuyorlar ya. Şerefsiz ya. Zibilyon tane tüccarımı kesti. Lan.
Temizledin mi orayı?
Bir saattir ama var ya yani. Harbi bizim anamızı bellediler. Bu nedir ya? Ben geliyorum oraya. Oğlum bunlar ne ayak ya? Böyle saçma bir oyun tarzım var. Gir içine kanka direkt onu. Bu tarafa doğru kaçıyor bu. Aynen yakaladım.
Rahibi mi?
2-3 tane asker yapmış.
Kanka 3 geçişi kapattım şimdilik.
Kanka ben geçiyorum buradan. Bir arkaya bir oynayayım. Köpekleri.
Bakayım şu Osmanlı'nın köylüleri nerede? Aha tüccarlar. Yavşaklar. Tüccarları aşağıdan mı gidiyor yukarıdan mı gidiyor? Bayağı market yapmış köpekler. Bir köylü bir köylüdür.
Sen darlayır mısın bunları şu an?
Arkaya sarktım kanka ben. Ama tüccarı yok adamların ya doğru düzgün.
Ya köyde öyle Allah ne verirse kes işte.
Aha.
Girişleri kapatmam iyi oldu ya.
Üf. Kanka bu da bana saldırıyor ya.
Tamam ben gidiyorum oraya.
Sen onu hallet de. Ben Osmanlı'nın bir ekonomisine bir saldırayım. Bize gelmeye hazırlanıyordu herhalde köpek. Yakaladım. Yalnız Osmanlı'nın bir ekonomisi var şu an köpeğin.
Hı.
Fena tüccar basmış.
Diyor.
Aynen. Şu dolu olan şunu bir keselim sonra keseriz şeyi. Kanka bu şuna kes artık lan şunları. Adam benim simgeyi yıkıyor.
Kanka kaçamak oynuyor şu an.
Oğlum lavuk ne tüccar basmış. Kanka. Adamlar.
Bu Ömer köyüne bak.
Allah kahretmesin ya. Kanka belli bu adamın bu ekonomiden ya. Şu an var ya parasıyla bizi satın alır ya. Öyle bir parası var adamın. Adamın tüccarları görsen. Ben geri döneceğim mecbur. İnşallah kapatmamıştır geri döneceğim yolu. Kapatmış ya. Boşuna şey yapmayayım. Orayı mevcutla savunacağız artık da. Savunacak bir şey de kalmadı kanka.
Beni oradan bir temizlediler de.
Evet Emre, bu oyun biraz gitti kardeşim ya.
Kanka girişleri kapattım tamamen. Şu an daha geçiş yok airportlarında.
Benim şu an bir tek şurada köylüm var kanka, biliyor musun?
<laughs> Yok ya.
Başka kalmadı yani.
Hem bir de hafif atlıdan girmiş herhalde değil mi?
Ya lavuk.
Bunlar mı kaldı bir tek 6 kişi?
Aa, dur bir tane TC atayım şuraya. Madem oynamak istiyorsun. Emre şu an adamlar sana gitse sen de bir şey yapamayacaksın ya. Deli yapmış adamlar. Şu an tek iç açıcı şey ticaretimiz yani, başka bir şey yok. Şu kapatma işini erken yapabileydin çok güzel olacaktı.
Ne içini?
Kapatma işini erken yapabileydin güzel olacaktı.
Kanka şey
Kanka şu taştan ısrarı kes artık kanka. Odun çit kapatsan yeterdi bize yani. Adamlar bizi çok darladı başta.
ya odun şey yapsam bu sefer de şey yapamaz, çağa basamazdım.
Burayı alırız da burayı alsak ne olacak oğlum? Götümüz kaftandan görünüyor ya. Oh adam gene ticarete de gitti. Ben oraya gidiyorum. Şu ticarete sarkanları bir halledeyim. Para atabilirim sana.
İhtiyacım yok.
Madem ihtiyacım yok. Yani oyunu buradan döndürsek çok komik olur ya. Zor ama. <coughs> Adam 4'e bastı. Şövalyelerine 20 tane kişi ok atıyor. Bir şey olmuyor kanka. Yani biz 4'e basabileydik. Belki şeyler yapardık.
Yeniçerileri geliştirdiler mi acaba? Yoksa aynı mı? Kim?
Ama ben Osmanlı'nın düştüğünü düşünüyorum.
Ha?
Osmanlı'nın zayıfladığını düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Hmm.
Hiç düşünme kanka bence ya. Adamın deli gibi ekonomisi var hala.
Adamlar iki noktadan
Benim
Osmanlı mı? Topu kim bastı lan? Osmanlı değil.
benim gariban ya, işçiler yarıcı gibi senin şeylere dadandı ama. Senin şu koyunlara bir musallat olayım. Küllerinden doğuyor muyum lan Phoenix gibi? Bu oyunu alsak çok komik olur ya. Ama birazdan adamlar öyle bir gelecek ki kanka.
Kanka şuraya kırdılar tamam.
Nereye?
Girdiler içeri ya.
Evet girdiler. Ama böyle sürekli atlı basarlarsa alırız. Ya işte şunları kanka ne yapacağız bilmiyorum işte.
Ya siktir lan köylüleri gasp ettiler.
Yok oğlum canları gitmiyor atlıların. Bu nedir lan? Hafif attı lan bu. Nasıl canı gitmiyor ya? Kitapsız ya. Emre çok gereksiz uzatıyoruz şu an ya. Dur bari şöyle bir fantazi yapayım.
Ulan parayı bitirdik şey yapalım derken. Ulan ne kötü oynadım arkadaş ya. Yani şu tüccarlar bir gelse zaten.
Çıkalım kanka ya.
Bazen zorlamamak gerek be Emre.
Sırf şey Roma farkına yenildik ya.
Evet, Roma'nın menetarmları biraz bizi zorladı.
Yani biraz da güzel de oynadılar.